Evet arkadaşlar, bu Grundig Vision sekiz Arçelik'in Imperial serisiyle aynı. Zaten aynı firma üretiyor. Soundbar'ı falan aynı. Bu ekranın siyah rengi. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Test L C D test uygulamasını indirip görüyor musunuz? Siyahı. Evet. Buradaki siyah. Tam ekran siyah almaya kalk. Siyah büyüdüğü zaman böyle. Yani ekrandaki dengesizliği görüyorsunuz zaten. Artı böyle daha iyi görüyorsunuz. Mesela arka plan vesaire. Biraz değişik yani. Şu siyah, bu siyah değil. Ee, artı ekran kasadan oynuyor. Bakın. Şöyle. Ses olarak da duyabilirsiniz. Tam gözükmüyor tabi. Şu, şu, şu parça oturmamış. Yani ekran ya montajda bir sıkıntı var. Bir ekran böyle oynar mı ya? Bu zamana kadar bir sürü telefon, televizyon aldım. Burada sorun. Bakın. Yani sanki ekran şey yapılmamış. Bildiğiniz içeri batıyor ya. bir iki milim. Geri çıkıyor. Yani bu zamanla sıcağı yedi mi yamulur büyük ihtimalle zaten. Bunu televizyonu silerken fark ettim. Hatta şuralarda buğulanma vardı. Büyük ihtimalle buradan çıkan sıcaklıktan yapmış. Grundig Vision sekiz. Arçelik'le aynı kasa. Işığı, ışığı açayım zaten görürsünüz. Bar aynı bar. Ona göre kararınızı verirsiniz artık. Servis çağırdım ben. Gelecek. Bakalım.